Bütün mallar bu şekilde abi. Berbat. Çöp olmuş hepsi.
Mahmut abi, burada ışık tutabilir misin?
Biz dükkanımızı kapatmak üzereydik. Her şeyimiz bitmişti, işimiz bitmişti. Çıkmak üzereyken elemanlar çöpü döküp geri gelirken yukarıda duman çıktığını gördüler. Dumanın çıkmasıyla birlikte yukarıya fırladık yangın tüpleriyle beraber. Arka dükkan ve tam iki dükkanın arasından dumanların çıktığını, alevlerin yükseldiğini gördük. Yangın tüplerine bastık ama çare etmedi. Tabii dolayısıyla yan taraflara sıçradı yangın. Ben oto tamirhanem var. Ayrıca bir müşteri aracımız yandı içeride. 17 yıllık emeğimiz var burada. Yani biz neler gördük? Depremi gördük. Ölenlerimiz. Biz bunların da üstesinden kalktık. Önce devletimiz sonra milletçe bunun üstesinden de geliriz diye düşünüyorum. Yani maddi olarak zararımız çok.
Yani her dükkanın 4-5 milyon zararı var.
Kesinlikle öyle.
Devletimizden.
Allah'ın izniyle elini atarsa depremde olduğu gibi yine ayağa kalkarız Allah'ın izniyle.
Abi yedek parça işi yapıyoruz. Depremden önce 3-4 yıldan beri açmıştım. Önceden başka yerdeydim. Depremden sonra buraya geldik. 1-2 sene sonra 9 ay oldu buraya açalı. 8 ay 9 ay. Yukarıdan bir alev başlamış. Alevleri söndüremeyince yangın sırasında evdeydim. Yetişene kadar zaten her şey kül olmuştu. İçeride yedek parçamız vardı. Bütün mallarımız gitti. Adem abi 5 milyon, 4-5 milyon civarında. Devletimizden Allah razı olsun. Gerekeni yapacaklarına inanıyoruz.
Yok. Evet. Ne yapalım, mağdur olduk işte. Ne kurtarırsak kâr diyoruz bu deprem zamanında. Depremden kalan bunlar.